Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, terasta sebze yetiştirmek nasıl olur? Hangi sebzeler yetişir? Bunları size anlatacağım. Bu çeri domates, biber, köşedeki çeri domates, biber, bu ikisi, üçü çeri domates. Bunda maydanoz var. Çimlenmesi için üstünü örtüyoruz, nemli kalsın diye. Bunda dereotu var. Dereotlarımız bakın çıkmış bayağı bir. Çileğimiz var. Ve yine biberimiz. Yanında nane var. Çilek, çilek, lavantamız. Bu da bir çiçeğimiz ama bu pek tutmadı. Nanemiz var, çok canlı gözüküyor. Arkadaşlar işte bunları bakıyorsunuz. Çok zevkli bir şey. Kendi sebzenizi kendiniz balkonunuzda veya terasınızda yetiştirebilirsiniz. Bunların bakımı çok eğlenceli ve güzel bir şey. Güzel zaman geçirmek için terasta veya balkonunuzda veya pencerenizin önünde sebze yetiştirebilirsiniz. Şişe, mesela saksınızı böyle şişeye de yapabilirsiniz. Elinizdeki imkanları da değerlendirebilirsiniz. Biberin sulamasını arkadaşlar havanın ısısına göre vermeniz gerekir. Mesela toprağa ıslaklığına göre vermeniz. Toprak ıslaksa eğer çok suyu sev, çok suyu sever ama çok da su vermenize gerek yoktur. Yani çünkü biber güzel bir sebzedir. Bakın çiçekleri açmış. Biberimiz hava sıcaklığına göre, havanın ısısına göre su verilmelidir biberlerimize. Ve güneş görmesi gerekir. Çok tamamen güneşte kalmaması, kalmaması lazım. Ama illaki güneş görmesi gerekir, verimli olması için. Çeri domateslerimiz de aynı şekilde güneşi çok severler. Suyu çok aşırı sevmezler. iki üç günde bir veya haftada iki kere sulamanız yeterli olur.
Arkadaşlar, videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Ben Avrupa üçüncüsü, Dünya ikincisi, Milli Güreşçi Semih Yazıcı. Videoların devamını istiyorsanız veya herhangi bir konu hakkında bilgi almak istiyorsanız yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarda nasıl video çekmemi istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyleri yanıtlarım. Aslında benim amacım bir şeyler katmak, bir şeylerde insanlara katkıda bulunmak bildiğim kadarıyla. Tabii ki de ben seracı veya çiftçi değilim ama yani öğrendiklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Çok zevkli bir iş cidden bu, kendi meyvenizi kendiniz toplamanız. O yüzden böyle videolar çekmeye karar verdim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.